Merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. Sizlere bu videoda Luna'nın kurtarma paketiyle ilgili bir bilgi aktarmak istiyorum. Kısa çaplı hemen. Çok fazla vaktinizi almayacağım. Sevgili dostlarım, her şeyden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi biliyorsunuz ki Luna, yani ben pek hani güvenmeyi gerçekten istiyorum ama hani bana zor veya hayal gibi geliyor ama eğer olursa bakın Luna kurtarma paketini faaliyete geçirirse yeni Luna Coin üretecek. Yani şu andaki Luna Coin Luna Klasik olarak geride kalacak. Yeni Luna Coin'in adı da Lancoin olarak piyasaya sürülebilir. Bakın bu seçeneklerden bir tanesi. Eğer bu kurtarma paketi onaylanıp da çatallanmaya gidilirse Lancoin olarak piyasaya yeni bir token sürebilir. Sizlere kısa çapta bu bilgileri vermek istedim. Evet sevgili dostlarım, siz de düşüncelerinizi ve fikirlerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.